Kapıları açın. Ekrana neler çıkıyor?
Niye ya?
Wow. Şimdi diğer kapıları açalım. Burası tarihi öncesi dönemmiş.
Tarih öncesi olunca
Roma'ya gidiyoruz Hifa. Hifa.
Roma'ya gidiyoruz şimdi.
Selçuklu döneminde Hifa açsın. Roma dönemi. Oo, Hifa burayı açacak.
Sen açmayacaksın.
Oo, Selçuklu dönemi.
Öbürünü de aç. Öbürünü de aç.
Taha, Taha. Açın şimdi.
Ben şunu açsam.
Aç. Bana bakın. Süpersiniz ya. Tarihi kapılar arkadaşlar. Şimdi burayı da siz ikiniz beraber açın. Dur. Önce neresiymiş? Osmanlı dönemiymiş.
Aziziye Camii.
Bekleyin. Aziziye Camii. Dur Hifa, birini sen, birini abin açsın. Bana bakın şimdi. Açın. Wow, bana bakın. Taha. Hifa. Hifa kendini kaptırdı. Orayı aç. Tamam, Hifa da orayı açsın. Açtığımız her yerden ses geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Roma Bizans dönemiymiş. Kapat şimdi. Her kapıyı açtığımızda ses geliyor.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Kapat. Kim o? Wow. Wow. Kendini kaptırdı bunlar.
Anne bakın burası buranın da
Orayı kapattı. <laughs> Kapalı kaldık biz.
Burayı önce
<laughs> Hadi çıkalım. Güzel miymiş? Arkadaşlar, her kapısını açtığımız yerden ayrı bir güzellik çıkıyor. İşte Roma Bizans dönemine ait ayrı bir güzellik Hifacığım. Hadi gidelim. Ört. Hadi.